Gün Başlıyor'da da misafir ettiğimiz Sevda Türküsev hanımefendinin yeni eseri Bir Adım İleri İki Adım Geri, İlişkilerde Dans. Sevda Türküsev, zavallı erkekler mi, yaşasın kadınlar mı diyor ve özellikle ülkemiz ve dünya çapında toplumlardaki en büyük tartışma konusuna kendi bakış açısıyla, objektif, nesnel bakış açısıyla bir ışık tutuyor. Her ilişki aslında bir güç birliğidir, güç savaşı değildir diyor Sevda Türküsev kitabının bazı satırlarında. Ve diyor ki, şunu unutmayın, anne neyse çocuk odur, kadın neyse hayat odur. Sevda Türküsev hanımefendi malumunuz aileye verdiği değerle de ön plana çıkıyor. İstiklal Marşımıza hep atıfta bulunurum. İstiklal Marşımız korkma diye başlar. Çok önemlidir ve sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak der İstiklal Marşımız. İşte o ocak aile. Sevda Türküsev de bu yeni eseriyle birlikte aileye dikkat çekiyor. Ailenin önemine atıfta bulunuyor. Sevda Hanım'a bu önemli eserinden dolayı Sayın Sevda Türküsev'e canı yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mesela sen ne kadar adam olursan ben o kadar kadın olurum. Ben ne kadar kadın olursam sen o kadar adam olursun diye bir cümleyle karşılaşıyoruz kitabın iç sayfalarında. Erkeğin adam olmuşu, kadının hanım olmuşu makbuldür. Ailede eşler arasında yaşanan tartışmalar, fikir ayrılıkları, iletişim sorunları. Aslında hani deriz ya bir e, incir çekirdeğini doldurmayacak hadiseler, işte onlar, onlara atıfta bulunuyor. Kadınlar hizmetkar ve hizmetçi değiller bir başka başlık kitabın içerisinden. Kadına dokunma yanarsın, yine toplumsal mevzulardan biri. Bir erkeğin makamından güç alan kadınlar, yine Sevda Türküsev hanımefendinin kitabının e, ayrıntılarında, iç sayfalarında gördüğümüz başlıklardan biri ve sosyal medyaya da özel bir yer ayırıyor Sevda Türküsev eserinde. İlişkilerde Dans adlı kitabını Sevda Türküsev'den Murat Bey'e selam ve saygılarla diye imzalayıp gönderen Sevda Türküsev hanımefendiye canı yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Çok önemli bir eserdir. Mutlaka alıp okunması gerektiği kanaatindeyim.